Ya kupa kasacağız işte ya. Bir başlayalım bakalım. <clears throat> Böyle çok toksik adamlar var ya, ben anlıyorum. Atıcı attı. Atıcıyı neyle engelleyebiliriz? O grup bir elektrojderaya gider. Şunu bir oyalayalım abi. Ora gitti. Sol taraf maalesef. Baksana abi. Adamın kuleye bak.
Just sharpening my knife.
Adamın kulenin anayı yedi beyler.
Let's go. Bullseye.
Baba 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 baba. Mega şövalyeye bak. Abi çok manyak bunlar. Verdik kuleye ama. Kral sen kendini ne zannediyorsun ya evrimleşmiş cadı. Bir tane Pekka'ya gideceksin ama. Al gitti. Baba. Ya ne diyor bu ya? Gittin oğlum sen. Oğlum salaksın lan sen. Anlamıyor abi bunlar. Kafa yok. Mecbur o kuleye sarmaşık atacağız. Süre daralıyor. Baba. Baba. Lan ver sarmaşığı ver. Çabuk.
Lan bir saniyeyle ne yapıyorsun sen hocam? Toksik bir insan, o yüzden çok şey yapmayacağım, kasmayacağım. Şöyle bir prensesle başlayalım. <clears throat> Baba baba baba. Ayar oluyorum ben bunlara. At ona. Hocam ne atıyorsun ona ya? Bu bebeler anlamıyor abi oyundan bak. Bu bebeler anlamıyor. Muaz hoş geldin. Arkadaşlar abone olursanız iyi olur da istersen abone ol, istersen olma. Kafada değilim yani. İster like at, ister atma. İster izle, ister izleme. Zorlayan mı var diyorsun ya? Baba baba baba. Bak. Sağ taraf gitti adamın. Bunlar çok salak oynuyor oğlum ya. O kuleye barbar bir baskın ya lan. Gitti o kule. Ya anasını. Tabii tabii o daha şey de. Tabii tabii babaanne. Yerim yerim. Koyarım yerim. Allah verecek. Abi bunlar böyle, bunlar böyle Sezer. Fistan, fistan.
Çok yavaş abi bunlar. Çok yavaş ya.